Masalara. Bu gece yarama meze olur.
Kendimi sevmediğim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara. Anlatır seni bana. Kendimi sevmediğim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara. Anlatır seni bana.
Kendimi sevmediğim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara. Anlatır seni bana. Dam daram dararam dam darararara.